Herkese merhabalar. Örgü ve Hobi Tasarımı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu çok şık motiflerin yapılışını paylaşacağım. Çok değerli bir takipçim bunlarla yapılmış bir yeleğin yapılışını paylaşmamı istedi. Ben de onun için motiflerine başladım. Bu şekilde motiflerini yaptıktan sonra yeleğin de yapılışını sizlerle videosunu çekerek paylaşacağım. Şöyle koton ip kullandım ben. Modelimizin yani motiflerimizin yapılışının ismi klasik Hanım Dilendi Bey Beğendi modeli aslında. Ve bu motifte birçoğunuzun bildiği motifler. Ben yine de hani yeleği baştan sona anlatmak adına motiflerin yapılışını önce sizlerle paylaşacağım. Ve daha sonra bir sonraki videomda da yeleğimizin yapılışını paylaşacağım. Bu motifleri sadece yeleğimizin alt kısımlarında kullanacağız. Yani bütün yeleği motiflerden yapmayacağız. Şöyle etek uçlarına üst üste iki tane motif koyacağız ve ondan sonra üzerini aynı renk iplerimizle renk geçişleri yaparak çok hoş bir yelek öreceğiz inşallah. Ben şimdi iplerimden de bahsetmek istiyorum. Çünkü yeleğimde de aynı ipleri kullanacağım. Alize Cotton Gold kullandım. Pamuklu bir ip bildiğiniz gibi çok hoş bir dokusu var ve bu yeleğe de motiflere de çok güzel yakıştı. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Yani ben burada siyah, krem, şöyle hardal sarısı ve kiremit rengini tercih ettim. Bu renklerin uyumunu sevdiğim için dediğim gibi renk seçme, karışıklık istediğiniz gibi yapabilirsiniz bu modellerde. Zaten Hanım Dilendi Bey Beğendi'nin de özelliği budur. Ne kadar çok karmaşık renk olursa o kadar güzel olur. Ben zemin olarak yeleğimde siyah rengi düşündüm. Onun için motiflerimin ortasını siyah olarak başladım. Çünkü kenarlarını siyah döneceğim ve birçoğunu siyah olarak öreceğim. Sadece motifte ufak bir şekilde başladım. Şimdi hemen şöyle alıyorum siyahımı. Bunların renk kodlarını da sizlere söyleyeyim. Belki aynılarından alıp yapmak isteyen olur diye. Siyahınki Cotton Gold, Alize Cotton Gold. Siyahın renk kodu 60. Şöyle kreminkini de hemen bakalım. Kreminki 01. Hardal sarısına da bakalım hemen. Hardalınki de 02'ymiş. 01, 02 olarak gidiyor. Şöyle bu da kiremit rengi. Renk kodumuz 36. Ayrıyeten 2.5 milimlikte dantel tığı, pardon, orlon tığı kullandım. Şöyle kalın bir tığım var. Onu kullandım ve makasımız var. Çünkü her sıraya farklı başlayacağımız için. Şöyle öncelikle alıyorum kenara hemen.
Burada sihirli halka yapacağım. İnşallah siyah da görülür. Ben çünkü ortasını siyah başladığım için şimdi siyahla sizlere göstereceğim. Evet. Öncelikle sihirli halka olarak başlıyorum. Şöyle orta parmağıma şöyle ip arkasında şu şekilde bir tur doladım. Şöyle ipin ucu burada gördüğünüz gibi. Şu iki parmağımla ipimi tuttum. Ufak bir sihirli halka yapıyorum burada. Büyük değil. Tığımı şuradan geçiriyorum. Buradan ilmek çıkardım. Ve buradaki ilmeğimi 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Şöyle çıkartıyorum parmağımdan. Şu ipimi yine şu parmaklarımla tutuyorum kaymaması için. Biraz şöyle küçülttüm halkamı. Bu en baştakini de trabzan olarak sayıyorum. 3 tane zincirim var ve bunun içine toplam 12 tane zincirim de dahil ikili trabzan yapıyorum. Tığımı bir kez doladım ve 1, 2 kez çıkarak 12 tane ikili trabzana burada tamamlıyorum. Şöyle sayalım. 2, 4, 7. Şuradaki ipimin ucunu bırakmıyorum. Hafif daraltıyorum yine. Sayalım hemen. 2, 4, 6, 8, 9 ve 10 tane yaptım. Şimdi şu arkadaki ipimi küçültüyorum. Bu ipimi de şu ortada ördüğüm ipimle öreceğim biraz. İki tanesini de bunu içine dahil ederek örüyorum. Yani şöyle bu tarafa attım onu. Biraz daha sıkılaştırmak için. 11 ve 12 tane ikili trabzanımı burada yaptım. Şimdi burada şöyle görülüyor zannediyorum. Siyahta biraz zorlanabilirim. Şuradaki ilk zincirimin tepesine batarak sabitliyorum. Kaydırma tekniğiyle ve burada sıkılaştırdım. İpimi kesiyorum. Şurada başlangıçtaki halka yaptığımız yerden olan ipimizi şöyle sıkıyoruz güzelce ve buraya bakın bütün boşluğunu kapattık. Buradaki ipimi arkada bir iki kez düğüm yapıyorum ve kesiyorum. Çünkü geriye sökülebilir burada. Sihirli halka olduğu için hiçbir şekilde düğüm yok. Şöyle ben daha sonra yine onu düğüm yapacağım. Vakit kaybetmemek için şimdi bu kadar yeterlidir. Buradaki ipimi de şimdi içine gizleyeceğim. Ben ikinci renk olarak kremi tercih ettim. Hemen krem ipimden alıyorum.
Şöyle güzelce sıkıca sabitledim. Çok sökülen ipler değil ama ben yine elimden geldiğince düğüm yapıyorum. Siyah görünmüyor burada ama şuradaki her bir trabzan boşluklarına, yani şöyle açarsam görülür. Bakın her bir trabzanın arasına bu şekilde batacağız. Tepelerine değil aralarına batacağız. Kesmiş olduğum ipimden biraz öncesine batıyorum. Trabzanların iki trabzan arasına şuradaki ipimi de, iplerimi gizleyerek gidiyorum. Çünkü sürekli ip kesip takma işi olduğu için burada iplerimi sürekli şöyle içine saklıyorum. Burada ilk sabitlediğimi de zincir saydım ve onunla 3 tane zincirimi yaptım. Şimdi batmış olduğum bu trabzan, iki trabzan arasına bir kere daha batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Şurası battığım trabzanım. Her bir trabzanın arasına iki tane ikili trabzan yapıyorum. Battığım yerin yanındaki trabzanın bir sonrakinin arasına batıyorum. Tepelerine değil aralarına. İkişer tane ikili trabzan şeklinde burada devam ediyorum. Aynı yere tekrar battım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki iki trabzan arasına geldim. Tekrar oraya da batıyorum. İki kez doldum. Şöyle battığınız yerlerden zaten belli oluyor. Şuradan göstereyim. Bakın her bir trabzanın arasına burada bu şekilde iki tane iki tane dolarak toplam 12 tane trabzanımız vardı. 12 trabzanın aralarına battığımızda iki tane ikili olarak 12 tane yine trabzan yapıyoruz. Arasına bir zincir, tekrar bir sonraki trabzana geldim. Ve bu şekilde bütün trabzanların aralarına batarak buradaki sıramı tamamlıyorum. Evet, ikinci sıramı tamamladım. Şöyle sayalım hemen. İkili trabzanı tek bir olarak sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane ikili trabzanımızı dolduk. Şimdi bir zincir çekiyorum ve hemen ilk başladığımın şöyle tepesine kaydırma tekniğiyle birleştirdim.
Burada birleştirdiğim şuradaki aralara hep batış yapacağız. Yani şuradaki iki trabzan bir sonrakine geçerken bir zincir çektiğimiz yerlere hep dolma işlemlerini yapacağız. Onun için tam şu ortasındayım. Şöyle yan tarafa batarak kaydırma tekniğiyle ortaya geldim. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi burada siyah birinci, krem 2, 3. sıra kremimizi yapıyoruz şurada. Ve üçlü dolgular yapacağız. Her bir iki trabzanın arasına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Burada zincirimi de saydığım için 2 tane yaptım. Zincirim dahil 3 tane. Bir zincir çekiyorum. Şimdi buradaki şu aradaki boşluğa batıyorum. Yani bir tane zincir çektiğimiz geçiş yerlerini hep dolgu yapıyoruz. Ve bu sıramızı da bütün ikili trabzanların arasındaki şu zincir boşluklarına batarak birer tane zincir çektiğimiz boşluklara batarak üçlü trabzan yapıyoruz. Aralarına geçişlerde birer zincir çekiyorum. Şöyle ikincisini yaptım ve üçüncüyü yapıyorum. Tekrar bir sonraki doldurma yerine geçerken bir zincir ve direkt geçerek 3 tane trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde. Örgü boyunca batacağımız yerler hep şu birer tane zincir çekmiş olduğumuz boşluklar. Yani şuradaki 2 trabzan, 3 trabzan aralarıyla hiçbir şekilde işimiz yok. Şimdi bu sıramı da tekrar üçlü olarak tamamlıyorum ve bir üst sıradan devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Tekrar sıramın sonundayım. Bir tane zincirimi çekiyorum ve yine başlangıçtaki şu trabzanların en baştakinin tepesine battım. Kaydırma tekniği yapıyorum burada. Karşı tarafa bağlıyorum. Ve burada bir zincirimi çektim. Şöyle iyice sıkılaştırdım. İpimi kesiyorum. Diğer ipimize geçeceğiz. Burada şimdi kesmiş olduğum ipimi ben bir tur daha burada bir düğüm yapıyorum. Şöyle arka tarafına doğru daha sağlam olsun diye. Şöyle iplerimizi hemen temizleyelim. Bunu şimdi üstteki ipimi örerken bir tur yedireceğim şu araya, ondan sonra keseceğim. Burada şimdi yuvarlak bir form aldı. Görmüş olduğunuz gibi bu yuvarlaklığı kareye çevireceğiz. Ve artık şu hardal rengi ipimize geçiyoruz. Onunla da artık kare şeklini vermeye başlayacağız. Hemen ipimi sabitliyorum. En son kestiğim yerden şöyle bir iki tane öncesinden başlıyorum. Bir öncesinden başladım.
Şimdi buraya zincirim de dahil ikili trabzan yapıyorum. 3 tane alt sıradakinin aynısını yapıyoruz. 3 tane şu an dolgum oldu. Burada köşe oluşturacağız. Köşe oluşturacağımız için de aynı yere iki kez dolgu yapacağız. 2 tane zincir çekiyorum. Tığımı dolayıp batmış olduğum yerin içine tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada bir tane köşemizi oluşturduk. Tekrar bir zincir çekiyorum. İki zinciri sadece iki tane aradaki zinciri aynı yere batmış olduğumuz dolgularda yapıyoruz. Bir tane zincirimi çektim ve yanındaki şu batacağım boşluğa batarak devam ediyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum buraya. Bir tane zincir çekip hemen yanındaki dolgu boşluğuna batarak yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim ve bir sonrasına geçiyorum yine. İpimiz düğüm oldu. Burada da 3 tane dolgumu yapıyorum. Her bir köşenin arasında, yani şuraları köşe olarak sayıyorum. 2 tane dolgu bizim bir köşemiz. 4 tane köşemiz olacak. Her birinin arasında sadece 2 tane tekli dolgumuz olacak. 1 ve 2 tane dolgumuz tekli olarak var şu an. Burada üçüncüyü yine şöyle köşe yapıyorum. 3 dolgudan sonra 2 zincir çektim. Tığımı dolayarak aynı boşluğun içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum yine. Ve burada ikinci köşemizi oluşturmuş olduk. Bir zincir, yine 2 tane üçlü trabzan dolgusu yapıyorum tekli olarak. Birinciyi yaptım. Bir sonrakiye geçiyorum, sonrakine ve burada da bir tane üçlü trabzan dolgusunu tamamlıyorum. Bir iki tane yine yapmış olduk köşeden sonra. Tekrar bir zincirle üçüncü köşemize geçiyoruz. Yine 3 tane dolgu, 2 zincir ve aynı yere tekrar üçlü dolgu. Şöyle gördüğünüz gibi üçüncü köşemizi de oluşturmuş olduk. 1, 2, 3. Yine bir zincir, bir tane üçlü dolgu.
Bir zincir ve bir sonraki üçlü dolgu. Tekrar bir zincir, iki tane tekli dolgumuz oldu. Şimdi ikili olarak yaptığımız köşe kısmındaki dolgularımızı yapıyoruz. Yani 3 tane trabzanımı battım. 2 zincir çekip tekrar bir tane bir üçlü daha burada aynı yere batıyorum. Ve şu an 3 tane tamamladım. 1, 2, 3, 4 tane köşemizi elde etmiş olduk. Şu iki tane köşelerin arasına iki tane tekli kaldı. Onları yapıyorum. Artık yuvarlak motifimizi kareye çevirmiş olduk. Bundan sonra kare olarak devam edecek. Ve artık çoğaltma yapmaya devam ediyoruz. Her bir köşe kısmını ördükçe motifimiz büyüyecek. Evet, bu şekilde sıramı tamamladım. Bir tane zincirimi çekiyorum ve başlangıca şöyle batarak kaydırma tekniğiyle bağladım. Şimdi biz hep dolgularımızı şu boşluklarda yaptığımız için burada tam kenarda olduğumdan dolayı hemen sıradakine batıp kaydırma tekniği yapıyorum. Ve burada ortaya geliyorum. Bir tane daha kaydırma tekniği yaparak ipimi buradaki boşluğa getirdim. 3 tane zincirimi çekiyorum. 2 sıra yaptım ben hardal rengini. Sizler bu örmüş olduğumuz sıraları tek tek yaparsanız iplerinizin rengini değiştirmelisiniz. Şimdi burada ikili dolguların üzerine hep aynı şekilde şu orta boşluklarına iki dolgu yapacağız. Buradan sonra motifimiz hep aynı şekilde devam etmekte. Hep ikililerin ortasında iki tane, tek gelenlere tek olarak örmeye devam edeceğiz. Burada 3 tane trabzanım, 2 zincir ve yine ikili dolgunun ortasına tekrar doluyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki dolgunun üzerinde iki tane dolgum oldu. Bir zincir çekiyorum. Yanındakine geçerek tek bir tane üçlü dolgu yapıyorum. Tekin üzerine tek. Bir zincir. Hemen bu tarafa geçtim. Yine 3 tane dolgumu yapıyorum. Bir zincir çekip yine yan tarafa geçiyorum. Sizler eliniz çok sıkı olabilir ve şu köşe kısımları kasabilir. Bakın, baktığınız zaman bu şekilde ördüğünüzde rahat ve serbest olmalı. Eğer çok fazla kasarsa iki zincir çekebilirsiniz. Ama çok aşırı sıkı değil ve kasmıyorsa bir zincir çekin. Çünkü çok da iki zincir çekerseniz bu sefer çok fazla açılma olur. Yani şöyle eşit bir görüntüde olması lazım. Bu şekilde. Dengeli bir şekilde gitmesi lazım.
Aslında motifimizin yapılışı tamamen bu kadar. Şimdi 3 tane tekli dolgumu yaptım. Tekrar geldim köşe kısmına ve buraya 3 tane dolgu, 2 zincir, tekrar 3 dolgu olarak buradaki çoğaltma yerimi, köşemi yapıyorum. 2 zincir, 3 tane dolgu. Buradan sonra hep aynı şekilde devam ediyoruz. Ben şimdi bu sıramı tamamlıyorum ve bir üst sırada tarçın rengimizi şunu takalım. Bu ipimle de bir iki sıra gideyim. Ondan sonra motifimizin yapılışını tamamlayalım. Evet, hardal rengimle sıramı tamamladım. İpimi kopardım. Şimdi toplam 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sıra örmüş olduk. Ben toplam 7 sıra ördüm bu yelek için. 2 sırada bu rengimden öreceğim ve motifimi tamamlayacağım. Eğer benimle yelek yapacaksanız mutlaka bu ölçüde yapmalısınız. Yani 7 sıra örmelisiniz ve bir sırada daha sonra yelek için aynı şekilde etrafını farklı renkle döneceğiz. O da bizim birleştirme sıramız olacak. Yani birleştirme sıramızda 8 sıra motifimizin sıraları olmuş olacak. Ama şu anlık motif olarak 7 sıra yapıyoruz. Farklı büyüklüklerde yapmayın. Yeleğimizi örerken ben sizlere orada açıklayacağım. Büyüklük ve küçüklüğü nasıl yapabilirsiniz diye. Ama mutlaka, çünkü ben üzerine ona göre sizlere sayı vereceğim. Nasıl büyütüp küçülteceğinizi de o zaman sizlere açıklayacağım. Şimdi eğer benimle yelek yapacaksanız sizler de bu ölçüde yapmalısınız. Farklı şeyler yapacaksanız, yani hanım dilendi bey beğendi motifiyle birçok şey yapılıyor. Kırlentli, farklı farklı örtüler, bebek battaniyesi. Onlar tabii ki de sizin yapacağınız örgünün ölçüsüne göre değişebilir. Onun için daha fazla ya da daha az yapabilirsiniz. Şimdi yine bir sonraki rengime geçtim. Ve şöyle burada orta kısımdan başlayacağım. Yine çoğaltmamın olduğu yerden şöyle iplerimi gizliyorum. Zincirimi çektim ve buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Kenar zincirim de dahil 3 tane trabzanım oldu şu an. 2 zincir ve tekrar aynı boşluğun içine yine doluyorum. Bir tane zincir çekip diğer dolguma geçiyorum. Ben iplerimi sürekli temizliyorum çünkü daha sonra zor oluyor. Bir zincirden sonra tekli dolguma geçiyorum. Tekrar 3 tane doluyorum.
Bir zincir, diğer dolguma geçiyorum. Modelimiz bu kadar. Burada şimdi tekli dolgularımı doluyorum. Her sırada şu tekli dolgularımızın sayısı çoğalmakta. Köşelerde şöyle ikili battığımızdan dolayı kenarlar çoğalmakta. Her köşeye iki tane batıyoruz. Arasına iki zincir çekerek tekli dolgularımızın aralarında geçiş yerlerinde birer zincir olarak motifimizi tamamlıyoruz. Şimdi bu sıramı da örüyorum ve diğer sıramı da örerek bu şekilde motifimi tamamlıyorum. Şöyle bakın. Biraz uzaklaştıralım. Bu şekilde ekran görüntüsü alarak da yaparken bakabilirsiniz. Takıldığınız yerler olursa sayıları da gayet net bir şekilde görülüyor. Örmüş olduğumuz motifimizin metre olarak da ölçülerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle 13 santim çok hafif geçmiş. Bu şekilde 13 santime 13 santim kare bir motifim oldu benim. Yeleğimde kullanacağım ölçülerim bu şekilde. Eğer sizlerin örmüş olduğu motifler daha küçük durursa bu ipinizin inceliğinden olabilir ya da elinizin sıklığından da olabilir sık örüyorsanız. Bu defa daha küçük düştüyse bir sıra daha fazla örebilirsiniz. Hiç önemli değil. Çünkü sayılar üzerine değil, metre ölçüsü olarak yapmış olduğumuz motifler üzerine biz yeleğimizi kuracağız. Eğer olur da büyük olursa ipiniz kalın olabilir ya da bol örüyor olabilirsiniz. O zaman da 13 santime yakın olmak için bir sıra eksik de örebilirsiniz. Yani önemli olan örmüş olduğunuz kare bir motifin 13 santime 13 santim ölçülerine yakın bir ölçüde olması. Tam da olursa daha da güzel olur. Çünkü benim yeleğim bu motif üzerine vereceğim sayılarla, ölçülerle kurulacak. Evet, kare motifimizin yapılışı bu şekilde. Şimdi benim yeleğim için şöyle 2 adet de üçgen motife ihtiyacı var. Bunun da yapılışını bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım ki yeleğimde yaparken hiç bilmeyenler burada zorluk çekmesinler. Yarım motifin nasıl yapıldığını da videomda detaylı olarak anlatacağım. Evet, motifimizin yapılışı bu şekilde. Umuyorum faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Zaten benimle yelek örecek olanlar yelek videomda kalan detaylarını anlatmaya devam edeceğim. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni, yorum ve paylaşım yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Hepinizi şimdiden huzurlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Bu motifimizde farklı örgüler yapacaksanız sizlere kolaylıklar diliyorum. Benimle yelek örecekseniz de yelek videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.